Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün İkizler Burcu niyetine tarot ve kahve açılımımız var. Bu açılımı izlediğiniz günden itibaren önümüzdeki on altı gün için geçerli olacak. Hangi gün dinlerseniz dinleyin, bu video ne zaman karşınıza çıktıysa niyetinizi kalbinizden güzelce geçirip izleyebilirsiniz. Güzel mesajlar, istediğiniz cevaplar size gelsin inşallah. Her zamanki gibi sizlere en samimi, en doğal yorumlarla sesleneceğim. Yalnız buradaki yorumlar kolektife niyetlidir ama dilerseniz kendinize özel detaylı bakımda yaptırabilirsiniz. WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Randevunuzu ayarlar, bakımlarımızı yaparız. Yoğunluktan dolayı istediğiniz gün ve saatlerde müsaitlik olmayabilir ama en yakın müsait zamanda randevunuz oluşturulacaktır. Ee, son olarak kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için çok önemli ve çok değerli. Şimdi niyetlerimiz kalbimizden geçtiyse güzel bir şekilde ilk olarak tarot kartlarımdan başlayacağım. Sonra fincanımla devam edeceğim. Kartlarımın enerjisini doğru ve güzel bir şekilde hemen dağıtıp okuyacağım. Enerjisi yüksek tarot kartlarım. Kupa şövalyesiyle açtık bakalım. Kameramın açısına arkadaşlar bir bakıp hemen başlayacağım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar, önümüzdeki günlerde iş dünyanızda bir hesaplaşma e, olacakmış gibi görünüyor. Eskiden sizi kıran, üzen olayları böyle e, içinizde evirip çeviriyorsunuz hala. Ama bu defa farklı. Artık yük olmaktan çıkıyor. Ben bunu neler, neden yaşadım sorusunu kendinize soruyorsunuz. Bana ne öğretti sorusuna e, yöneleceksiniz. Ve bu da iyi bir dönüşüm, gelişim söz konusu. E, bu dönüşüm böyle size büyük bir e, ferahlık getirecekmiş gibi görünüyor. Şimdi kalp ve ilişkiler konusunda niyet edip kartlarımı açarken bir kartım kendini attı. Çıkmak isteyen bu kartlar. Şimdi arkadaşlar aşk konularında karmaşık duygular gündeme gelebilir. Ee, bir yandan güven arıyorsunuz, diğer yandan da böyle özgürlüğünüzden ödün vermek istemiyorsunuz. Önümüzdeki günlerde biriyle e, yapacağınız samimi bir konuşma aranızdaki e, sis perdesini kaldıracakmış gibi görünüyor. İkizler kararsızlığına e, inat, böyle e, ikizlerin kararsızlığına inat, böyle o inatçı ruhunuza inat, e, kararsızlığınıza inat, kusura bakmayın <laughs> konuşamadım. Kalbinizde daha net bir karar oluşacak. Yani o kararsızlık kalkacak, daha net gelişmeler, daha net e, sonuçlar ortaya çıkacak.
Şimdi para ve e, iş dünyası hakkında bakalım neler varmış. Bu niyette kartlarımı açtım. Şimdi iş ve kariyer alanında şanslı bir dönemdesiniz. Küçük bir fırsat e, önünüze gelecek ve bu fırsat size uzun vadede büyük kapılar açacak. Belki bir iş teklifi, belki küçük bir ek gelir ama ne olursa olsun küçük görünen büyük olur. E, metodu böyle devreye girecek gibi görünüyor. İkizler zaten zekasıyla bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirecekmiş gibi görünüyor ve güzel paralar kazanacaksınız. Aile ve çevre konusunda bakalım neler olacakmış. Kartlarım intihar ediyorlar resmen. Oraya oraya savrulup dururlar. Şimdi arkadaşlar, aile içinde uzun süredir saklanan e, ya da dillendirilemeyen bir konu gündeme gelecek. Bu konu e, sizi ilgilendiriyor çünkü sorumluluk duygunuz kabarıyor bu konuyla ilgili. Ben olmasam toparlanmaz diye düşünebilirsiniz. Haklısınız. Bu dönemde aileye, aileyi böyle bir arada tutan güç siz olacaksınız. Destekleriniz, otoriteniz çok önemli. İmparator kartıyla birlikte aile içerisinde e, güzel bir konumda, e, destekleyici bir konumda e, olacaksınız. Yani bel kemiği gibi olacaksınız ki olmaz da gerekiyor e, ailevi sorunlar konusunda aşmanız için. Şimdi arkadaşlar, arkadaş çevrenizde, dost meclisinizde bir ayrışma söz konusuymuş gibi görünüyor. Kimin gerçekten e, yanınızda olduğunu e, fark edeceksiniz. İçten içe benim enerjimi tüketiyor dediğiniz biriyle mesafe koyma zamanınız geliyor. Bunu yaptığınızda hayatınızda daha temiz ve samimi bir dostluk girecek. Yani bu kişinin gidişi, bitiş, e, bu e, kişiyle olan ilişkinizin, arkadaşlarınızın bitmesi sizi üzüp düşündürmesin. E, daha yani o üzgünlük e, boş yere olacak. Daha iyi insanlar karşınıza çıkacak. Şimdi arkadaşlar, böyle bir süredir kafanızda ertelediğiniz planlar var. Seyahat, eğitim ya da taşınma gibi e, konular gündeme gelecek. Bu dönem atacağınız küçük bir adım önümüzdeki aylarda sizi büyük bir yola çıkaracak. Acaba yapabilir miyim böyle dediğiniz şeyler için kartlarım e, diyor ki denemeden bilemezsin, adımını at ve güzel gelişmeler, yeni bir kapı sana açık bir şekilde e, geliyor.
Arkadaşlar önümüzdeki on altı gün içerisinde e, elinizde beklenmedik bir para geçebilir. Belki bir borç e, verdiğiniz o borç geri gelecek, ödemesi yapılacak. Belki de hiç hesapta olmayan bir kazanç olacak ama bu parayı tutumlu kullanmanız gerekiyor. Hemen harcamak yerine böyle bir kenara koymanız ileride böyle işinize daha çok yarayacakmış gibi ya da yatırıp bir şeylere yatırıp elinizin altında tutmak ileride sizin için daha faydalı gibi görünüyor. Arkadaşlar zihniniz çok çalışıyor, hiç durmuyor hatta. Fakat bugün, bugünlerde bu on altı günlük süreç içerisinde ruhsal bir arınma yaşayacaksınız. Meditasyon, dua ya da kendinizle baş başa kalmak da size iyi gelecek. Bunlara dikkat edin lütfen, önemseyin. Çünkü bu beyninizi boşaltmanız bedeninizdeki yorgunluğu da ortadan kaldıracak. Rüyalarınıza dikkat edin. Önümüzdeki günlerde göreceğiniz bir rüya böyle sanki size yol gösterecekmiş gibi, yeni bir başlangıç yapmanız için size rehber olacakmış gibi görünüyor. Şimdi arkadaşlar on altı günün sonunda kendinizi daha güçlü, daha net hissedeceksiniz. Ben artık kimseye boyun eğmem enerjisi geliyor. İkizlerin meraklı, böyle canlı ruhu yeniden doğuyor diyebilirim. Bu süreç sizi hayatta daha özgür ve daha mutlu bir noktaya <clears throat> taşıyacak diyebilirim. Güzel gelişmeler söz konusu. Şimdi arkadaşlar kartlarımı hemen kaldırıyorum. Ardından fincanımla devam edeceğim. Niyetlerinizi güzelce kalbinizden geçirmenizi sizden rica ediyorum. Çok pardon. Kanalıma abone olmadıysanız, videoyu beğenip yorum yapmadıysanız, yapmadıysanız şu anda tam zamanı. Benim sizden küçücük bir ricam tabii ki de. Evet arkadaşlar, şimdi niyetlerinizi kalbinizden geçirdiğinizi varsayaraktan niyetiniz niyetim diyorum ve fincanınızı açıyorum. Öncelikle fincanımızın içerisine bir göz atalım.
Şimdi arkadaşlar ilk olarak maddi e, anlamda bir yükseliş görünüyor. Gelirleriniz güzel bir şekilde artacak. E, fincanınızda kocaman bir dalga çıkmış. İşteki hareketliliğin ve paranın akışını gösteriyor. E, bu paranın ve nakit akışını lütfen iyi değerlendirin. Har vurup harman savurmayın. Hiç beklemediğiniz, ummadığınız bir dostunuzdan yardım gelecek. E, size bağları güçlü olan kişiler e, yanınızda bulunacak bu dönem içerisinde yaşadığınız zorluklarda. Fakat bilmediğiniz böyle işlere girmeniz e, için baskı yapılıyor gibi gibi ya da baskı yapılacak size. E, sakın tanımadığınız işler, kişilerle, tanımadığınız, bilmediğiniz işlere büyük paralar yatırmayın. Yoksa sizi zora sokacakmış gibi görünüyor burada. Bildiğiniz işlerde ilerlerseniz daha net, daha bol bereketli kazançlar ve karlar elde edecekmişsiniz gibi çıkmış burada. Bilmediğiniz işlere, bilmediğiniz denizlere, sulara girmeyin derim arkadaşlar. Ufak fırsatlardan büyük kazançlar elde edeceğiniz bir döneme girmişsiniz. Bu dönemi lütfen iyi değerlendirin. Bir de burada bir sandık gibi bir şey, bir sandık işareti çıkmış. Bu da birinin eşyalarının e, toparlanıp evden çıkarılacağı, e, evden çıkacağını gösteriyor. Bu kişi akrabanız mı, dostunuz mu bilemiyorum ama e, onunla yolunuzu ayırmaya hazırlanıyormuşsunuz gibi. Yani evden bir eşyalarını almış gitmiş. Mecazi anlamda e, evden çıkmış diyebiliriz. Yani arkadaşlıklarınızla, dostluklarınızla ilişkinizi bitirip yol ayrımı gerçekten evin içerisinden birinin ayrılıp bir yere gitmesi görünüyor. Yolların ayrılması gibi. Çünkü sabrınız taşmış yani. Sürekli böyle tartışma, sürekli çekişme e, sizi yormuş, bunaltmış. Evde ya da işte fark etmiyor. E, huzur vermeyen diyaloglar birikmiş burada. Ama yakında böyle sırtınızdaki yüklerden kurtulacak ve daha ferah bir döneme adım atacaksınız. Attığınız adımlarda ferahlığı, aydınlığı hissedeceksiniz diyebilirim. Şimdi arkadaşlar burada üst taraflara doğru e, yeni başlangıçların işareti var. İş, ticaret ya da e, alışveriş konularında böyle önünüze fırsatlar çıkacak. Sizi en çok zorlayan şey e, ya bir borç ya da aileden gelen bir huzursuzluk. Bu sizi böyle e, üzmüş, yıpratmış, bıkkın bir duruma getirmiş diyebilirim. Zaman zaman böyle çaresiz kaldığınızı hissetmişsiniz bu konularla ilgili. Ama kalbinizi ferah tutun, ters giden, ters dönen işler güzel bir şekilde daha iyi ve daha anlamlı bir şekilde dengeye oturacak. Buradaki terazi artık dengeye gelmiş. Güzel bir şekilde e, dengeli olarak hareket edecek. Burada ayna gibi bir şey çıkmış arkadaşlar. Kendinize ayna tuttuğunuzu, artık sabrınızı zorlayan insanlardan uzaklaşmayı düşündüğünüzü gösteriyor. Bir e, hanımefendi de var burada. E, sürekli şikayet eden, her şeyi e, kendi bildiği gibi yapmak isteyen, çevresindekilerine söz hakkı bırakmayan bir kişi. Bu tavır yüzünden e, yanında kimse kalmamış bu kişinin. Kim bilmiyorum ama burada böyle bir şey çıkmış.
Göz altlarının bir tık mor olma ihtimali veya böyle e, gözlerinin yuvarlak olup burnunun genişçe olduğu bir hanımefendi bu. Şimdi evinize, hanenize bir zarf, e, zarf gelecek. Bu bir davetiye olabilir, resmi bir yazıda e, olabilir. Haber niteliğinde bir şey gibi. E, siz bu aralar böyle duygular konusunda böyle karışıklık e, içinde olabilirsiniz. Bir yandan istekli görünüyorsunuz, diğer yandan da artık yapamam der gibisiniz bazı konular hakkında. Bu kararsızlığınızı, bu karışıklığı bence birazcık e, beyninizi boşaltarak netliğe doğru e, ilerletin. <coughs> Şimdi arkadaşlar sanki çevrenizde kimse sizi tam anlamıyla e, ya da duygularınızı tam olarak kavrayamıyormuş gibi. Yani sizi anlamıyorlar, duygularınızı kavrayamıyorlar gibi hissediyorsunuz. İş dünyanız bambaşka bir hazırlık içinde. Önümüzdeki günlerde daha kararlı, daha hızlı hareket edeceksiniz. E, ve hayatınızı istediğiniz gibi yönlendirmeye başlayacaksınız. İnsanların müdahalelerini kapatmışsınız burada çarpı işaretiyle onlara resti çekmişsiniz gibi diye e, duruyor. Bir masa görünüyor burada arkadaşlar. Birkaç kişi karşılıklı oturmuş size sevindirici bir haber veriyorlar. Bu gelişme böyle sizi cesaretlendirecek, sanki beklediğiniz bir habermiş gibi duruyor. Ee, bu süreç içerisinde, on altı günlük süreç içerisinde yaşayacağınız problemlerde, yaşadığınız, yaşayacağınız sorunlarda en büyük destek yine ailenizden gelecek size. Özellikle aile büyüklerinizden yana maddi ve manevi güç göreceksiniz diyebilirim. Burada arkadaşlar tek başınıza oturmuşsunuz, bir e, kahverengi midir, siyah gri tonlarında, yani koyu tonlarında bir koltuk kanepe gibi bir şeye oturmuşsunuz. E, huzura, sessizliğe özlem duymuşsunuz. Gürültüden, kargaşadan uzaklaşıp böyle kafanızı dinlemek istiyorsunuz. Yakın bir zamanda size bir paket gelecek. Yaklaşık böyle e, yani yakın bir yerden. Mesela İstanbul'da oturuyorsanız Sakarya veya Kocaeli'nden size bir hediye, bir paket gelecekmiş gibi görünüyor. Bu paketi aldıktan sonra e, bu huzur ve sessizlik arayışınız sanki bir tık daha yerini, evet ben buldum bu huzuru, daha iyi hissediyorum gibi bir paket olacak. Yani yakın bir yerden, yakın bir kişiden. Niyetlerimizi güzelce kalbimizden geçirelim sevgili arkadaşlar. Birden çok isteğiniz var diyebilirim. Yalnız şu an kalbinizden bir tane dileğiniz geçti. Bunun e, ilk başta biraz sabır göstermeniz gerekiyor ama çok az bir süre içerisinde sabır. Sonrasından su gibi akıp gidecek.
Şimdi tabağımızda e, şu kısımlarda böyle renkli balonlar diyebiliriz. Renkli top mudur, balon mudur, böyle bir şey çıkmış. Bu bir kutlamaya e, işaret ediyor. Yakın çevrenizden birinin başarısı ya da mutluluğu için böyle e, sevinçli bir şekilde görü-, sevinçli bir şekilde olacaksınız. Bunun sevincini paylaşacaksınız. Ayrıca önemli birini böyle arayacaksınız. Telefon görüşmeniz böyle size moral olacak. Bir hediyenin el değiştirildiği de görünüyor. Yani size bir şey hediye edilebilir. Siz o hediye edileni başkasına hediye edebilirsiniz. Veya başkası kendisine hediye edilen bir şeyi size hediye edebilir. Böyle bir değiş tokuş, el değişikliği söz konusu burada. Tabağımızda e, parayla ilgili sıkıntılarınız olduğu görünüyor. Bu sıkıntılarınız düzelmeye başlayacak. Uzun zamandır beklediğiniz düzen yavaş yavaş yerine oturacak. Bundan sonra bazı insanlara fazla fedakarlık yapmayacaksınız. Sizi yoranlardan uzaklaşacaksınız. Artık kulaklarınızı dedikoduya tıkamışsınız. Yani böyle kulak çıkmış ve havuzlarda kullandığımız tıkaçlar var ya, kulağınıza bunu kapatmışsınız, takmışsınız ve o, o tarafı, o kulağınızı duymuyormuşsunuz gibi. Yani dedikoduyu tamamen kendinizi kapatmışsınız. Sizden uzak duranlara da siz de mesafe koymaya başlamışsınız. Bazı insanların gereksiz mesafe koyma durumlarıyla karşılaşabilirsiniz. Ama siz de hemen e, karşılığını vereceksiniz. Burada öyle görünüyor. Bir de arkadaşlar burada bir yol görünüyor. Gidip e, görmediğiniz yerleri keşfedeceksiniz. Yeni şehirler, yeni ortamlar böyle sizi bekliyor. Etrafınızda da aşırı meraklı, meraklı insanlar var. Evde ne oluyor, ne giyiyorsunuz, nereye gidiyorsunuz hepsini öğrenmeye çalışan bir e, kaç kişi söz konusu. Ama onlara istedikleri cevapları vermeyeceksiniz. Böyle onları şişirmişsiniz. Karınları böyle davul gibi olmuş. Bu istedikleri cevapları almadıkları için meraktan yani. Şimdi tabağımızda e, genel olarak baktığımda uzun zamandır taşıdığınız yükleri geride bırakacaksınız. Fedakarlıklarınızın değmediği yerden e, veya yardımseverliğinizin karşılığını almadığınız yerlerden uzaklaşacaksınız. Daha huzurlu bir döneme geçeceksiniz. Hem işte hem özel hayatınızda güzel gelişmeler olacak. Çevreniz genişleyecek. Aile desteğiniz de arkanızda olacak bu on altı günlük süreçte diyebilirim. Şimdi arkadaşlar aklımızdaki kişinin bizimle ilgili duygu düşüncelerinin ne olduğuna ya da bize ne söylemek istediğine konuşma kartlarımızdan hemen bakalım. Tamamen sizin niyetinize soruyorum. Aklımdaki kişi benimle ilgili duygu düşüncelerin nelerdir? Ya da bana ne söylemek istersin? Sorunlarım var parantez içerisinde demiş ki aile ve iş çevresinde. Bu arkadaşımız şu anda e, kendi sorunlarıyla ilgilendiğini gösteriyor. Hem iş hayatta hem aile hayatında. Aile hayatında geçmişten gelen sorunlar söz konusu gibi hissediyorum. Yani bugün olan bir şey değil. Geçmişten gelen sorunlar ve bunlarla hala boğuşuyor, hala bunlarla ilgileniyor. İş konusunda da bazı problemler, bazı pürüzler söz konusu. Yani bu arkadaşımızla ayrılığınız söz konusuysa veya atıyorum size adım atmasını istiyorsanız şu anda bu arkadaşımız kendi sorunlarıyla meşgulmüş gibi görünüyor. Sorunlarım var.
Aile ve iş çevresiyle ilgili dedi. Şimdi bir de e, zaman kartlarımızdan niyetinizin ne zaman gerçekleşeceğine, kalbinizden geçirdiğiniz isteğinizin ne zaman olacağına ya da bir ilişkiye, bir evliliğe ne zaman başlayacağınıza e, zaman kartlarımızdan bir kart isteyerek ne zaman olacağını bir öğrenelim. Tamamen sizin niyetinize çekiyorum. En beklemediğin anda dedi bu kartımız, zaman kartımız. Yani dileğinizin, isteğinizin, kalbinizden geçenin her ne olduğunu bilmiyorum ama her neyse en beklenmedik bir anda bu dileğiniz, isteğiniz gerçekleşecekmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Kameramın açısına baktım. Ee, yani ummadığınız bir anda siz belli bir zaman vermiş olabilirsiniz. İşte bu kadar süreç içerisinde olabilir veya daha uzun düşünüyor olabilirsiniz. Ama e, kartımız dedi ki en beklenmedik, en beklemediğin anda bu gerçekleşecek. Evet sevgili arkadaşlar, açılımımız burada sona erdi. Özel ve detaylı bakım için WhatsApp üzerinden randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu benim sizden küçücük bir ricam tabii ki de. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İçiniz huzurla dolsun inşallah. Hoşça kalın.